İçin o hayat daha doğrudur, değil mi?
Ne yapacağım ben o evde Seyran?
Sen de yaşama o zaman.
Ama ben orada yokmuşum gibi zavallı aşağı, zavallı yukarı. Ezik de değilim, zavallı değilim, tamam mı?
Senin ipin çürük çıktı. Koptu.
Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde Ferit artık kalbine söz geçiremeyecek hale gelecek. Kazım'ın evini basmasıyla Seyran'ın yumuşaması artık gerçekleşecek. Seyran Ferit'i affedecek. Kazım barışmalarına asla müsaade etmeyecek. Bu nedenle çiftimiz kaçacak. Bu bölümde Suna'nın düğünü gerçekleşecek. Düğünde bizleri Ferit'in Seyran'ı kaçıracağı sahneler bekliyor olacak. Boşanma Seyran bayıldı diye ertelendi. Bir dahaki duruşmaya kadar Seyran ile Ferit barışmış olacak. İki ailenin düşmanlığı Ferit'le Seyran'ın mutlu olmasına izin vermese de ikili her şeye rağmen bundan sonra mutlu olmayı başaracaklar. Bakalım aynı mutluluk Suna ve Abidin için de geçerli olacak mı? Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.